Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ramazan menüsüyle yine karşınızdayım arkadaşlar. Umarım bu videolar hoşunuza gitmiştir, severek e, izlemişsinizdir ve yapmışsınızdır. E, eğer gerçekten size biraz faydam olduysa ne mutlu bana diyorum ve yemeğime hemen geçiyorum. Bugün günlerden pazar arkadaşlar ve Ayhan'ın canı kuru fasulye çekti. Ben kuru fasulyeyi nasıl yapıyorum? Hemen onu size tek tek göstereceğim ve inanılmaz lezzetli kuru fasulye yapıyorum. Bu tarifle tam esnaf usulü kuru fasulye oluyor arkadaşlar. Mutlaka bu tarifi deneyin diyorum. Esnaf usulü kuru fasulye sevmeyen bence yoktur diye düşünüyorum. Tam anlamıyla esnaf usulü kuru fasulye yapıyoruz. Şimdi ben yapılışa geçiyorum. Tencereme sıvı yağımı ekledim. Bir tane orta boy soğanı rendeledim arkadaşlar. Kuru fasulyenin içinde tane tane soğan gözükmesin istiyorsanız böyle benim gibi rendeleyebilirsiniz arkadaşlar. Soğanımı rendeledim ve altını açıyoruz. Aşama aşama göstereceğim hepsini size arkadaşlar. Takipte kalın, izlemede kalın. Evet, soğanlarım kavruldu. Kavrulmuş soğanıma bir tatlı kaşığı un ekliyorum. Bu esnaf usulü fasulyenin püf noktası. İlk püf noktası. Kavuruyoruz. Evet, soğanlarım ve unum kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı dolusu salça ilave ediyoruz. Bu normal tencere kaşığı arkadaşlar ama bunun yarısını koyduğum için bir yemek kaşığı dolusu diyorum. Siz de o şekilde ilave edersiniz. Salça sevenler. Biz salçayı çok seviyoruz. O yüzden ona göre koyuyoruz. Diğerini göstereceğim hemen size. Salçanın kokusu gidene kadar kavuruyoruz. Bir diğer püf nokta arkadaşlar, acı sevenler için, yani bizim için bu küçük kurutulmuş acı biberleri ekliyoruz arkadaşlar. Onlarla birlikte de kavuruyoruz. Bunlar kuru fasulyeye inanılmaz lezzet veriyor arkadaşlar. Bilen mutlaka biliyordur. Şimdi artık sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Çok fazla ilave etmeyeceğim. Ortasına, tencerenin ortasına gelene kadar yeterli. Şöyle bir karıştıralım.
Şimdi arkadaşlar kaynamaya başlayınca diğer işlemi gösteriyorum. Kuru fasulyenin suyu kaynadı. Artık fasulyeyi ekleyebiliriz. Buzluktan çıkarmış olduğum fasulyemi şöyle alıyorum. Evet, buzluktan çıkarmıştım şöyle. Tenceremize yerleştiriyoruz. Bu açıldıkça zaten arkadaşlar çözüldükçe içine düşecek. Kontrollü bir şekilde yapıp geliyorum hemen. Bakın çözüldükçe zaten içine kendisi böyle düşüyor. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Kuru fasulyemiz kaynadı. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. iki çay kaşığı tuz ekledim. Ve kuru fasulyemiz tamam arkadaşlar. Şunun kıvamına bakar mısınız? Fasulyemiz tamam arkadaşlar. Harika oldu. Tam bir esnaf usulü. Şunun kıvamına bakın. Muhteşem oldu. Acı biberlerle birlikte harika oldu. Şimdi bu tamam, artık kapatabiliriz. Hatta fazla bile pişti ama biz tabii ki böyle lokum gibi pişsin istiyoruz. Böyle seviyoruz. Kıvamı da bu şekilde. Tam bir esnaf usulü kuru fasulyemiz tamamdır. Şimdi pilava geçiyoruz. Şimdi kuru fasulyenin yanına ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuru fasulyenin olmazsa olmazı nedir? Evet, tabii ki pilavdır arkadaşlar. Hemen pirincimizi aldık. Şöyle ekliyoruz. Göz kararı yapıyorum ben her şeyimi arkadaşlar. Ama yine de çok lezzetli oluyor. Şöyle pirincimi ekliyorum. Pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Sıvı yağını hafif kızdırdım. Yıkamış olduğum pirinçlerimi süzdüm ve tencereme alıyorum. Pirinçlerimi güzelce kavuruyorum arkadaşlar. Pirinçlerin iyice kavrulması gerekiyor arkadaşlar. Kavrulduğu zaman inanın hiç lapa, birbirine yapışma olmuyor. Tane tane bir pilavınız oluyor. Güzel kavurdum. Şimdi suyunu ilave edebilirim artık.
Bakıyorum suyu yeterli mi? Çok az daha ekliyorum. Tamamdır. Ben bulyon kullanmıyorum arkadaşlar. O an tavuk haşlıyorsam tavuk suyunu değerlendiriyorum. Tavuk suyu ekliyorum. Ama bulyon kullanmıyorum biliyorsunuz. Hem kimyasal hem zararlı. O yüzden e, pişmeye yakın üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve karıştırıyorum. Çok çok güzel oluyor. Şimdi tuzunu ekliyoruz. Tuzunu ekledim ve karıştırıyorum. Artık pilavım tamamdır. Artık kapağını kapatabiliriz. Altını kısıyoruz ve yavaş yavaş pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. En son pişmeye yakın dediğim gibi tereyağısını ekliyorum. Pişmeye yakın tereyağımızı ekliyoruz. Tereyağını da biraz pişiriyoruz ve altını kapatıyoruz arkadaşlar. Bu tereyağı aşırı pilava lezzet katıyor. Ama tereyağını sonradan ekleyin arkadaşlar. Pilavınız kararmasın. Şu pilavın güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakın. O kadar güzel kokuyor ki. Mis gibi tereyağlı. Şimdi salatama geçtim arkadaşlar. Salatamı nasıl yapacağım? Bunu mutlaka deneyin. Mor lahanamı ince ince doğradım arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağım biliyor musunuz? Hemen gösteriyorum. Bir doğrayayım bitsin. Mor lahanamı doğradım. Şimdi bunu güzelce öldürmek için arkadaşlar limon, tuz ve sirke dökeceğim ve bekleteceğim arkadaşlar. Tuz ve ev sirkesi ekliyorum arkadaşlar. Şimdi hepsini karıştırıyorum ve bekletiyorum.
Evet, salatamı yaptım arkadaşlar. Şöyle mor lahanayı güzelce limon, tuz ve sirkede bıraktım. Onları güzelce öldürdüm. Ondan sonra havuç rendeledim. Soğanla güzelce harmanlayacağım bunları. Ve salatamız hazır. Efso bir salata oldu arkadaşlar. Kuru fasulyenin yanına acayip yakışacak bir salata arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.